Gün içinde saldırıya uğrayabiliriz. Şifreyi ele geçirebilirler.
Güvenlik sistemini kontrol ediyorum. Şüpheli bir etkinlik yok.
Dışarıda huzursuzluk izliyorum.
Her zaman olduğu gibi dikkatli olmalıyız.
Şifreyi çalmaya çalışıyorlar.
Dışarıdaki tehditleri gözden kaçırma.
Sanki birileri var orada. Arkada bir hareket var. Kontrol edeceğim.
Bağlantıyı kestim, şifreyi güvene aldım.
Onların etkisiz hale getirdim. Tehlike ortadan kaldırıldı.
Başarılı bir işi başardık. Bu şifreyi koruduk.
Ama dikkatli olmalıyız. Bu bir başkanlık olabilir.
Sonraki hamlelerini bekliyor olacağız.